Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber Tenra Terratech'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani bugün bir günde üç video. Gece beni baka... Yok lan dur. Pardon. Pardon, o konu <laughs> değildi. Bir günde üç video. Müthiş ya. Arkadaşlar ya bu emeğime bir saygı olaraktan bir like, bir aboneye esirgemezsiniz değil mi? Gecenin üçü bir baktım bakan beni arıyor. Neye bakan dedim sen ya? Ama bir dakika. Kötü espriydi evet. Maalesef. Hatta espri bile demeyebilirsiniz. Video dışı çok azıcık kastım. Biraz daha arabamı küçülttüm bu arabayı. Onun dışında size yaptıklarımı göstermem lazım. Ee, şuraya bir sür diyeyim. Şimdi şöyle bir farm kurdum. Onun dışında ee, şöyle bir şeylerden toplamak için, e, maden de oydu buydu toplamak için işte e, maden arabası gibi bir şey yaptım yani. Ne, ne boş yapıyorum. Şu, şunları biraz daha geliştireyim. Şöyle. Hatta bir beş tane daha alayım. dört beş. Tamam. Bunları da buraya koyalım. Öyle şundan da bir tane lazım. Şunu at. Şunu kullan. Ee, şimdi ne yapalım? Bunları kazalım ya. Değil mi? Bu şu anlık küçük hali arkadaşlar. Ee, bunu daha büyüteceğim. Hatta bayağı büyüteceğim. Şimdi şimdilik böyle kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, bu silahların için ekledim. Ee, böyle bunların yetmediği yerde hem böyle sıkmak için hem de az da olsa kendimi, kendimi koruyabilmek için. Oraya gitmeyeceğim. Şu, şunları da alalım. Bedava. Bedavadan para kasıyoruz ya. Oh, fulle, fulllemiş olmam lazım. Evet, hepsini fullledim. Şimdi gidelim. Ee, size nasıl çalıştığını göstereyim. Hayır, yaklaşma. Saydım çok daha iyi olacaktı da. Neyse şöyle birazcık geri doğru. Şöyle. Şöyle. Şunu da kullan diyorum. İşte gördüğüm, gördüğünüz gibi iş yapıyor. Şöyle. Hmm. Evet. Az çok çalışıyor ya. İşe yarıyor mu? Yarıyor. Heh. Şu, o bir dakika yanlış yaptım.
Şunu da at diyeceğim. Şu mavileri en azından şöyle, bunlar yeşil oldu mu tabii ki ay, e, şey yapacağım, ayıracağım falan filan da. Ama radar var mı bende? Bir tane radarım var, bunu da takayım. Etrafı aydınlatmak amacıyla dört tane ışığımızı koyalım. Bu tarafa doğru bir ışık daha. Kendi buranın koruma, kendisini koruyabiliyor ya burası. Evet evet, kendisi korur burası çok rahat bir şekilde. Şimdi gidelim biraz daha para kasalım. Sonra görevlerimizi yapmaya başlayacağız. Aha. Burada mesela gördüğünüz gibi bayağı bir yeşil var. Şurada da var. Önce şuradakileri bir halledelim. Bize full para gelsin. Biz de o sıra şunları halledelim. Hmm, anladım. Şöyle bir dönüş hızlısından. Aslında biraz daha buna teker eklersem çok güzel olacak. Bir tık daha şöyle. Evet evet, biraz daha iyi oldu. Şimdi niye böyle bir şey yaptım? Zaten yapmak istiyordum. Ee, önceki arabamda fight esnasında, e, fight esnasında dediğim birisiyle savaşırken falan filan şey olacaktı. Ee, bunlar dağılacaktı. E kimseyle savaşmıyorken de şey yapmayacaktım. Görev kasacaktım. O, o araç görev aracı gibi düşünün arkadaşlar. Ee, bu şey olacak. Nasıl diyeyim? Maden aracı gibi bir şey düşünün bunun hakkında. Şimdi sırf yeşil topluyor, toplayalım bakalım. Tamam. Ee, bunu biraz daha hızlandırmam lazım da işte. Şu anlık yapamıyorum. Şunu kullanmayacağım ya. Yok, kalsın bu böyle. O inşallah bana gelmez. Gelirse çünkü o indirir bize. Orada görev yeri var değil mi? La orası bizim yer değil mi? Bir dakika. Aa, benim yere gidiyor. Ee, hızlıca dönüp şey yapmam lazım. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Dostum benim, şimdi seni patlatmadım mı ben? Al he, boşu boşuna şu an geldin öldürttün kendini ya. Aferin sana. Bedavadan shield. İşime gelir. Ben şunu tekrar kullana basayım. Şimdi şöyle bir dakika. Getir. Alın beyler. Çalışın.
Daha bunu böyle kullan diyeyim de. Siz direkt sat-, satın. Heh. Bu şey, bu şekilde ne oluyor işte, böyle daha hızlı. Daha hızlı dediğim daha fazla para kasıyoruz ya kısacası. Şöyle arkaya gel. Ha, ışıklar kapandıysa sabah olacak demektir bu. Çok hızlı şey yapma. Sen de şöyle gel. Şimdi iyice para kastık. Bunu da koruma yerimize bırakalım. Şu da iyi çalışıyor ha. Çalışmıyor değil yani. Helal sana koçum. Koru. Dostum seni şuraya bırakabilir miyim? Heh. Bunu iki dakikalığına kullan diyeyim bakalım. Abi şu an yirmi k paramız var. Temiz. Temiz para. Ama kanka bak şimdi. Ya he tamam al sat. Şimdi biz bunu kullanıp, e, craft, craft yerine mi gitsek? Bir dakika. E, bu görevlerin hepsini bir alayım. Önce bir destroy şu üç yüz metrede diyor. Şurası mı? Tamam, gideyim hemen. Ama bir dakika, seni almam lazım. Seni almazsam yok yani. Ve yakında şeyler var. Evet. Bu sarı alan sanki hareket ediyor gibime geldi ama neyse. Ee, bu burası diyor. Burayı işaret ediyor. Geldik bakalım. Kardeşim şimdi hadi görevimi ver. Nasıl ciddi ciddi bu mu? Oğlum yanlışlıkla space'e bas, şeye B'ye bastım. Şunların hepsini karşıma almam lazım. Ee, öncelikle bir kaçayım ben şöyle. Şimdi hepinizi karşıma aldım ya. Siz bittiniz oğlum. Saldır hepsine. İndir indir.
Şimdi şunu şuraya koy bakayım. Şunu da şöyle koy. Neler verdi neler Allah bilir artık. Şu ışığı da şöyle koyalım birazcık. Ee, enerji lazım. Enerji. Dostum şimdi buna ee, nasıl koyar, koyarsam iyi durur. Böyle koy tamam, hiç. Hiçbir şey. Ne aldı çok merak ettim ya. Şimdi bir tane tupumuz var. Tup. Pound topu. İki tane bundan. Ee, o zaman şöyle yapalım. Siz şöyle geçin. Seni yanlışlıkla şey yaptım dostum. Sen ama böyle olmazsın. Böyle olacaksın o zaman. Arka tarafa doğru biraz daha güçlendik sanki. Ee, onun dışında bir tane batarya, batarya, bataryayı da kullanalım. Hı. Şunlar falandı filandı, tamam ya. Çok fazla şeye gerek yok da oğlum. Hmm, bu böyle olmaz, tamam, bu buraya şey yapamam yani bunu. Doğru bir şunu at, Allah rızası için at. Şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Şimdi hadi gidelim. Av partisi. Görevin ismine bak ya. Ne alaka? Şu şunu mu indireceğim şimdi? Sinyal gönderiyor, git yardım et. Buna yardım mı edeceğim şimdi? Evet. Kolma. Dostum tamam. Şimdi gel. Gel sen de gel. Şu şekil karşıma alayım da seni. Sen sen. Şimdi gelecek eleman için. Heh, direkt. Ee, bir tane daha mı var? Daha fazla var mı beyefendi? Şimdi buraya buradan mı gelecek? Oğlum. Yetmez mi sanki ha? Yeter gibime geldi ama yetmez diyorsan yetmez dostum. Ya iyi tamam artık bitmiş olsun ya. Halen mi? Zorbaya iyi bir ders, destek göndermek durumun, durumundalar. Şimdi sana şey yapayım ben.
Sen ne veriyorsun? Oo, büyük iki tane tekerlek. Başka ne verdin Lou? Bu ne? Neyse. Şöyle koyalım. Biraz daha batarya şey yapalım. Ondan sonra ee, elimize neler geçti şimdi? Her şeye bakalım. Şunu kullanacağım bu arada ya. Bu teker çok büyük. Evet, bunu kullanamayız. Onu da yan-, e, yanımda gezdireceğim bir tane daha eleman olacak da. Tamam. Şimdi artık, e, bu ne? G Corp Craft Business. Tamam. İşte buna gidelim şimdi. Böyle geçiyor ya bu oyun arkadaşlar. Yani ama sarıyor da neden sizce bilmiyorum. Harbi ge-, ben niye bir günde üç tane video çekiyorum lan? Düşündürür. Düşündürücü. Kardeşim ikiniz toplanıp bana saldırmayın. Oo, üç kişi. Tamam. Üçünüzü keseyim. Koy şunu şöyle dostum. Oğlum bizim bataryalar çok hızlı tükeniyor ya. Nedenini bilmiyorum. Fazla hızlı. Hmm, anladım. Güzel. Güzel şeyleri topladık. Tamam. Şimdi şu şeyi de yapalım. Ondan sonra, e, şöyle döneceğim. Şu tarafa doğru. Aynen öyle. Heh, tamam. Şu görevi de yapalım. Ondan sonra bakarız daha devamına. Bu tahmin ettiğim, evet. Bu şey arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim size? Enerji dönüştürücü dediğim var ya. Heh, bu o işte. Ya he, sen boş konuşuyorsun gibime geldi ya. Bir kütleteyim biraz. Bu ne? Kardeş sen olduğun yerde duramıyor musun? Tamam, durduk. Bravo bize. sekiz tane daha birikmiyor. Oğlum bu ne? Büyük bir tane s-, şey yapmak istiyorum da. İşte tamam. Buradan bunu mu seçeceğim? Al. Bu tarafa geçecek. Onlar o tarafa. Hmm, anladım. Aslında bununla mantıklı şeyler yaparız da. Birazcık uğraştırır beni. Birazcık ama. Şimdi bu dönüştürücüyü bu tarafa mı koyacağız? Evet. Kaç, ne kadar şarj üretecek merak ettim. Abi. O bir, üç. Onu fullleyecek mi? Bunu kullanırım ben bu arada.
İyi tamam. Anladım. Kardeş tamam artık bırakır mısın base'ime? Hmm, anladım. Kullan. Full enerji şey yapacak. Anladım. Gece geceleri için evet enerji kayıp. Enerji şeyi yaşamayız bunu kullanıp. Ya dostum sanki çok boş yapıyorsun gibime geldi. Artık gider misin? Ee, buradan tamam yakılabilecek şeyler. Aranıyor dedim. Ee, e bunlardan hangisi dönüştürülebilir oldu ama. Hmm, anladım anladım anladım. Çok iyi. Evet he tamam he kardeş artık uzaklaşır mısın be? Heh, rica etsem yerimden uzaklaşır mısın? Tamam. Şimdi sizi e, şöyle yapayım. Şimdiki görevimiz şunu şuna gideceğim. Ha, bizim base tarafından. Tamam. Hadi gidelim. Bu da işimize yarıyor ya. Hazır varken kullanalım değil mi arkadaşlar? Sormayı unuttum. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Beyler bayanlar. Kaydıraktan kayanlar. Gününüz kötü geçiyorsa gününüzü kötü geçiren olaya şu arabamız girsin diyorum ve devam ediyoruz. Etrafta hiçbir şey kalmamış ha. Vallahi da billahi da. Oo, güzel vurduk. Buraya bir tane dönüştürücü bir yer yapmak istiyorum da. Neyse hallederiz. Onu video dışı olmadı ben bulabilirsem yaparım. Şunu kullanırım büyük bir ihtimalle. Öyle geliyor. En azından bana. Ee, video dışı büyük bir ihtimalle küçük bir base daha yaparım kendime. Öyle geliyor. Eğer çıkmazsam işim, işim çıkmazsa devam ederim yani. Güzel bir arabamız oldu ha. Fazla vuruyor yani. Güçlü. Şunları da patlatak. Şunu o zaman şöyle çevirsem. Şöyle. Ama bundan dolayı vurmuyor. Böyle yapsak. Hmm, anladım. Tamam o zaman sen böyle gene arka tarafa dön. Yapacak bir şey yok maalesef. Şöyle şu hızımız varken de kullanalım. Turbo. <laughs> Hmm, diyorsun. Ama bak yeni bir tane şey çıktı. G-Corp çıktı. Ha, önce şu G-Corp'u şu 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 şunu. Lan şunu şunu önündekilere önünüzdekine dönsenize toplar. Tamam, bunu patlattık. Kardeşim benim, siz de zaten patlattı sizi yani kısacası. E sen çok iyisin, seni de kullanacağım. Tamam, görüşe göre taret emir bekliyor. Bilmem ne korumasını mı emrediyorsun? Evet kardeşim benim, koru koru diyorum. Evet, güncellendi, bölge bölge temiz. Ticaret aktif ediliyor. Evet, maalesef yeni bir arkadaş edindik. Tamam, şurada şurada şurada. Kardeşim artık anladım he. Yahu he kardeşim benim. Yaşım yaşım. Niye İngilizce? Yarısını niye İngilizce, yarısını niye Türkçe yapıyorsun? Şunu dönüştür. Şu görevlerin hepsini al. Dur bakalım satın alabileceğimiz güzel ve işimize yarayacak bir şey var mı? Dört tane batarya. Her türlü işime yarar. Ee, tamam ya. O zaman bu videoyu kısa keselim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar.